Ay yıldızlı kutsal Türk bayraklarımızı Alper Gezeravcı ve Tuva Cihangir Atasever'e, iki uzay yolcumuza emanet ediyoruz. Uzaya çıkacak Türk bayraklarını uzay yolcularımıza teslim ediyor saygıdeğer Cumhurbaşkanımız.
Cumhuriyetimizin 100. yılında devletimizin güçlü iradesiyle ve sağlam kararıyla zaten çoktan hak etmiş olduğumuz ancak kısmet olan bir görevi icra ediyoruz. Geçmişinde hayallerinin limitini gözüyle görebildiği gökyüzünün oluşturduğu bir çocuğun hayallerini gözle görülebilen gökyüzünün ötesine, uzayın derinliklerine taşımaya imkan veren devletimizin bu kararı neticesinde artık gelecek nesillerimizin ilham alıp kendilerini limitlemeden bütün potansiyellerini ortaya koyabilecek şekilde adım atabilecekleri uzay operasyonlarına başlıyoruz. Bu bir yere varış hikayesi değil, bir hikayenin başlangıç noktası. Bütün milletimize hayırlı olsun. Gelecek nesillerimizin özgüvenini ayağa kaldıracak olan ve hayallerini bundan sonra kısıtlamalarına mahal bırakmayacak çok sembolik, çok değerli bir göreve adım atıyoruz. Güçlü iradesiyle bu görevin icrasına karar veren devletimize ve imkanlarıyla bu görevin yapılmasını mümkün kılan kadirşinas milletimize müteşekkirim, şükranlarımı sunuyorum. Dün itibariyle Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida eyaletine geldik. Burası aynı zamanda fırlatma operasyonunun gerçekleşeceği eyalet. İnsanlı uzay görevlerinin tarihinden, geçmiş tarihinden bugüne kadar icra edilmesi de zorunluluklardan bir tanesi olan 14 günlük karantina sürecini icra etmek üzere buradayız. Burada asli amaç bu 14 günlük süreç içerisinde herhangi bir şekilde bir hastalığı uzay istasyonunda halihazırda görev yapan astronotlara bulaştırmayacak şekilde dış dünyadan izole olarak 14 günlük süre içerisinde sürecin başından itibaren hasbelkader yakalamış olabileceğimiz bir virüs bakteriyi kuluçka süresini burada tamamlayarak uluslararası istasyonu tamamlamayacak şekilde bir izolasyon sürecini gerçekleştirmek. Yapacak çok faaliyet var. Daha ilk andan itibaren zaten bütün faaliyetler planlı takvim içerisinde günlerdir, aylardır bunun tekrarlarını yapıyoruz.
İlk ulaştığımız andan itibaren bilimsel çalışmamıza yönelik hazırlık operasyonlarımız başlıyor. Hazırlıklarımızı tamamladıktan sonra rutin operasyona hemen ertesi günün sabahında başlıyor olacağız. Et içerikli, sebze içerikli ve özellikle bu 2 günlük seyir esnasında, yani takribi 36-40 saat sürecek Crew Dragon kapsülünün içerisindeki seyir esnasında sıvı gıda içerikli bazı tüketim malzemeleri olacak. Dediğim gibi yani sevmiş olduğunuz temel ana gıdalara ilişkin herhangi bir kısıt yok. Her türlü malzemeyi üretip o tüketime hazır hale getirilebiliyor. Tek fark Uluslararası Uzay İstasyonu'ndayken bu dehidre edilmiş, yani içerisindeki nemi alınmış gıdaları tekrardan nemlendirerek içerisine sıvı takviyesi ve ısıtma imkanı bularak tüketiyorsunuz. Kapsülün içerisinde Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki yaptığınız yolculuk esnasında içinde bulunduğunuz kapsülde tüketeceğiniz gıdalarda böyle bir ısıtma imkanımız yok.
Yanınıza alacaklarınızı söylemiştiniz ama yeni bir şey eklediniz mi? Hani bu yörük kültüründen bir şey götüreceğim dediniz, Türk bayrağı dediniz.
Yok.
Ekstra bir şey eklediniz mi içine?
Bu da Silifkeliyim, Yörük kökeninden geliyorum. Dolayısıyla Yörük kültürüne ilişkin bizzat elle hazırlanmış bazı semboller var. Onları beraberinde götürüyorum. Küçük yeğenimin ve ailemin fotoğraflarını benimle beraberinde götürüyorum. Ayrıca ilk görev yaptığım Hava Kuvvetleri'ndeki filomun peçini benimle birlikte götürüyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde Florida eyaletinin doğusunda ve batısında tespit edilmiş farklı iniş noktaları var. Neden farklı iniş noktaları? Çünkü döneceğimiz tarih nispeten daha bir ay sonrasında tarihe denk geliyor. O zamanki hava şartları ve deniz yüzeyinin şartları neresi uygun olursa oraya iniş planlayacağız.